Herkese merhaba arkadaşlar. Adım Hakan Güler. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zula'da efsane güncelleme bekliyor arkadaşlar. Mis gibi güncelleme bekliyor arkadaşlar. Efsane güncelleme arkadaşlar. Hadi videoya geçiyoruz. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Emek veriyorum arkadaşlar. Destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Uzatmadan başlıyorum abi. Evet arkadaşlar, bak video böyle. Evet arkadaşlar, video böyle.
Türk'ün gücünü
Bak Zula çok yakında Fortnite'da diyor arkadaşlar. Zula Fortnite geliyor galiba.
gösterme vakti geldi.
Oğlum Zula Fortnite mi geliyor hakikaten? Gerçek mi bu güncelleme? Fortnite'ı indir, hem efsane ödüle kazan hem de Türk'ün gücünü tüm dünyaya göster diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bak. Galiba arkadaşlar güncelleme bekleniyor galiba arkadaşlar. Zula Fortnite adlı bir güncelleme arkadaşlar. Bu güncelleme şu an ilk defa duyuyorum ha. Galiba Zula galiba Fortnite mi yapacaklar yoksa arkadaşlar? Ya da Fortnite mapı mı yapacaklar bilmiyorum arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Haberdar olmak için abone olmayı arkadaşlar. Güncelleme bu şekilde güncelleme. Abone olmayı, takipte kalın, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.